Selamünaleyküm arkadaşlar. İşleri bırakacağımdan elimdeki malzemeleri tasfiye ediyorum. Şu anda elimde bulunan 2 kW gücünde bu gördüğünüz motor, daha doğrusu alternatör de olarak görev yapar ama bu motor olarak daha güzel görev yapar. 3 fazdır gördüğünüz gibi. Şu akıllı beyine kara şimşek dediğimiz piyasada olan en güzel ve güçlü bir beyin. Bunun gücü ise 48 volt, 60 volt, 72 volt, 1500 ile 3000 Watt'a kadar destekler arkadaşlar. Ben bunu tabi bağlantılarını tam bilmiyorum. Bunu elektrik bisikleti tamircisi yapan arkadaşa bağlattırdım bu el gazını. Bunda vites olayı da var. Yani vites derken 1, 2, 3 hız olayı var. Tabi onu bağlatmadım. Direkt tek hıza bağlattım. Düşük hıza bağlattım. Şöyle izah edeyim. Şu kontak anahtarı hani arabalarda, motosikletlerde olduğu gibi bunu açtığınızda elektrik veriyor. Yani şu ince kabloyu kontaktan geçireceksiniz. Artı ve eksi ben böyle etiketlerine yazdım. Buraya 48 volt da verebilirsiniz, 60 volt da verebilirsiniz, 72 volt da verebilirsiniz. Ben şimdi 48 ile 60 voltu deneyeceğim. Şu da 3 faz gördüğünüz gibi motordan. Bu fazlardan ikisinin yerini değiştirdiğiniz zaman motorun yönü değişir. Sağ veya sola döner. Bu da kapağı arkadaşlar. Ben size göstermek için öyle açtım. Şimdi çalıştıracağım. Şuraya da ben özellikle bant yapıştırdım. Tabi parlaktan lazer takometre şaşırıyor. Onun için buraya fosforlu bant ve bant yapıştırdım. Şimdi de enerjiyi verip kaç devir döndüğünü göreceğiz. Ben akü 48 volta bağladım şimdi. Bakın. Ve çok güçlüdür. Bunu tutmak mümkün değil. Tabi bunun nerede kullanabilirsiniz? Elektrikli araba yapabilirsiniz, bisiklet yapabilirsiniz. Tabi bisiklet de biraz ağır olur. Genelde sera işlerinde mesela arabalar var. Elektrikli böyle asma tramvay gibi asma sistemli seralarda araba yapabilirsiniz. Kokart yapabilirsiniz. Yani artık değişik projelerde kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinizdir, sizin düşüncenizdir. Şu gördüğünüz elektrikli bisiklet motorunda alternatör olarak 12 veya 24 voltta da su türbünü, rüzgar türbünü gibi kullanabilirsiniz. Onun da videoları diğer videolarımda var arkadaşlar. Şimdi bunun devrini lazer takometre ile ölçeceğiz. Tabii ben tek elimle hem çekim yapıp hem devrini ölçmek biraz zor olacak ama bunu koltuğumun altına sıkıştıracağım ve devrini 48 voltta ölçelim. Ondan sonra bir de 60 voltta ölçelim arkadaşlar. Şimdi şu anda 48'de. Ben şöyle koltuğumun altına alayım.